Oto detayımdan merhabalar. Bu uygulamada çizik onarımı yapıyoruz. Trafikte seyir ederken, park halinde veya park ederken ufak tefek kazalar başımıza gelmektedir. Uygulamada kullanılacak malzemeler: rötuş boyası, selülozik astar, rötuş fırçası, akrilik tiner, 600 ve 2000 kum su zımparası. Uygulamadan önce 2 saat kadar suda bekletilen 600 kum su zımparası ile çizik yüzeyleri zımparalıyoruz. Bu aşama astarın daha iyi yapışması için yüzeyleri matlaştırmaktır. Zımpara işleminden sonra astar uygulama yapılacak yüzeyi yıkayıp kurulayıp temizliyoruz. Boya yapılacak yüzeylere boyanın daha iyi yapışabilmesi ve kolay dökülmemesi için alt katman olarak astar uygulayıp 20 dakika kadar kurumasını bekliyoruz. Macun gibi doldurmak amacıyla 20 dakika sonra bir kat daha astar uygulanabilir. Kuruyan astarı 2000 kum su zımparası kullanarak zımparalıyoruz.
Astar uygulamasından sonra sıra geldi rötuş boya işlemine. Boya koduna göre otoboyacıda hazırlattığımız rötuş boyamızı akrilik tiner ile inceltip karıştırıp yüzeye fırça ile uyguluyoruz. Akrilik tiner ile inceltilen boya hızlı kurumasını ve fırça izlerinin daha az olmasını sağlayacaktır. 1 saat aradan sonra rötuş boyamızın ikinci katını tekrar aynı yöntem ile fırça ile uyguluyoruz.
İşlemin sonunda rötuş yapılan yüzeyi 2000 kum su zımparası ile hafif bir şekilde fazla bastırmadan zımparalıyoruz. Son olarak da pasta ve cila yaparak işlemimizi sonlandırabiliriz. Videomuzu beğendiyseniz paylaşıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.